Önce dişlerimiz döküldü. Sonra saçlarımız. Arkasından birer birer arkadaşlarımız. Şu canım dünyanın orta yerinde yalnız başına yapa yalnız. Kırılmış kolumuz, kanadımız, tatlı canımızdan usanmışız. Bir şüpheleri sarmış yüreğimizi. Ya kendini aldatıyor demişiz ya bizi. Bir şüphedir demir atmış ciğerimize. Pamuk ipliğiyle bağlamışlar bizi. Düğüm üstüne düğüm şöyle dursun. Bir çalım bir kurum hepimizde. Nereden inceyse oradan kopsun. Bu canım dünyanın orta yerinde hayvanlar kadar bağlanamamışız birbirimize. Yalan mı? Gözünü sevdiğim karıncalar. İşte hamsiler sürü sürü, arılar bölük bölük geçer. Leylekler tabur tabur. Ya bizler? Eşrefi mahlukat. Boğazımıza kadar kendi murdar karanlığımıza gömülmüşüz. Bizler bölük bölük, bizler tabur tabur. Bizler sürü sepet, yalnız, yalnız birbirimizi öldürmüşüz.